Yapay zekanın savunma sistemlerine katacağı değer ve geleceğin savaşları. Yapay zeka, günümüzde birçok sektörü derinden etkileyen ve dönüştüren bir teknoloji olarak öne çıkıyor. Bu dönüşümden en çok pay alacak alanlardan biri de hiç şüphesiz savunma sistemleridir. Yapay zekanın savunma sanayisine entegrasyonu, mevcut yetenekleri önemli ölçüde artırırken, gelecekteki savaşların doğasını da kökten değiştirecek potansiyele sahiptir. Yapay zeka, savunma sistemlerine birçok kritik alanda değerli katkılar sunmaktadır. Veri analizi ve karar destek sistemleri. Modern savaş alanı, devasa miktarda veri üretir, istihbarat raporları, sensör verileri, uydu görüntüleri, siber saldırı verileri gibi. İnsanların bu verileri hızlı ve etkin bir şekilde analiz etmesi giderek zorlaşmaktadır. Yapay zeka algoritmaları, bu karmaşık veri setlerini saniyeler içinde işleyebilir, kalıpları tanımlayabilir, anormallikleri tespit edebilir ve karar vericilere değerli öngörüler sunarak daha hızlı ve bilinçli kararlar almalarını sağlayabilir. Durumsal farkındalığı artırır ve stratejik avantaj sağlar. Otonom sistemler ve robotik. İnsansız hava araçları, insansız kara araçları ve insansız deniz araçları gibi otonom sistemler, yapay zeka sayesinde daha yetenekli ve bağımsız hale gelmektedir. Yapay zeka destekli otonom sistemler, tehlikeli görevlerde insan riskini azaltırken, keşif, gözetleme, hedef tespiti ve hatta doğrudan angajman gibi görevleri yerine getirebilirler. Gelecekte, sürü yapay zekası destekli otonom sistemlerin, koordineli ve karmaşık operasyonlar yürüterek düşman savunmalarını aşması veya belirli hedeflere saldırması beklenmektedir. Siber güvenlik ve siber savaş. Yapay zeka, siber saldırıları tespit etme, analiz etme ve bunlara karşılık verme yeteneğini artırarak siber güvenlikte devrim yaratmaktadır. Yapay zeka tabanlı sistemler, kötü niyetli yazılımları, ağ anormalliklerini ve siber tehditleri geleneksel yöntemlerden çok daha hızlı ve doğru bir şekilde belirleyebilir. Siber savaşta ise yapay zeka, otomatik siber saldırılar düzenlemek, düşman ağlarına sızmak ve kritik altyapıları etkisiz hale getirmek için kullanılabilir. Akıllı lojistik ve tedarik zinciri yönetimi. Askeri operasyonların başarısı, etkin lojistik ve tedarik zinciri yönetimine bağlıdır. Yapay zeka, envanter takibi, kaynak tahsisi, bakım planlaması ve rota optimizasyonu gibi süreçleri otomatize ederek ve optimize ederek lojistik verimliliği artırabilir. Kritik kaynakların doğru zamanda doğru yere ulaşmasını sağlayarak harekat kabiliyetini güçlendirir. Hedefleme ve angajman sistemleri. Yapay zeka, sensör verilerini kullanarak düşman hedeflerini daha hızlı ve doğru bir şekilde tespit edebilir ve sınıflandırabilir. Akıllı hedefleme sistemleri, hava savunma, füze savunma ve hassas güdümlü mühimmatların etkinliğini artırabilir. Yapay zeka destekli angajman sistemleri, tehdit önceliklendirmesi yapabilir ve optimal saldırı stratejilerini belirleyebilir.
Geleceğin savaşları, yapay zeka çağında savaşın doğası. Yapay zekanın savunma sistemlerine entegrasyonu, gelecekteki savaşların temel özelliklerini değiştirecektir. Hız ve otomasyonun yükselişi. Geleceğin savaşları, insan karar döngülerinin ötesine geçen bir hızda gerçekleşebilir. Yapay zeka destekli sistemler, saniyeler içinde kararlar alıp eyleme geçebilir, bu da savaş alanında bir avantaj veya dezavantaj yaratabilir. Otomasyonun artmasıyla birlikte, insan unsuru daha çok denetim ve stratejik planlama rollerine odaklanacaktır. Siber boyutun önemi. Siber savaş, gelecekteki çatışmalarda merkezi bir rol oynayacaktır. Altyapılara, iletişim ağlarına ve hatta askeri donanımlara yönelik yapay zeka destekli siber saldırılar, fiziksel saldırılar kadar yıkıcı olabilir. Savunma ve saldırı siber yetenekleri, ulusal güvenlik stratejilerinin temelini oluşturacaktır. İnsan-makine ortaklığı. Geleceğin savaşlarında, insan ve yapay zeka arasında simbiyotik bir ilişki olacaktır. Yapay zeka, insan operatörlere karar verme süreçlerinde yardımcı olacak, bilgi akışını optimize edecek ve görevlerin daha verimli bir şekilde tamamlanmasına olanak tanıyacaktır. Ancak nihai sorumluluk ve etik kararlar insan kontrolünde kalacaktır. Otonom silah sistemlerinin etik ve hukuki boyutları. Yapay zeka destekli otonom silah sistemlerinin geliştirilmesi ve kullanımı, önemli etik ve hukuki tartışmaları beraberinde getirmektedir. İnsanın kontrolü dışında öldürme kararı verme potansiyeli, uluslararası toplumda büyük endişelere yol açmaktadır. Bu sistemlerin nasıl düzenleneceği ve denetleneceği, geleceğin en önemli gündem maddelerinden biri olacaktır. Veri ve algoritma savaşları. Geleceğin çatışmalarında veriye erişim, veri kalitesi ve algoritmik üstünlük kritik önem taşıyacaktır. Düşman algoritmalarını bozmak, kendi algoritmalarını gizlemek ve veri üstünlüğünü sağlamak, askeri stratejilerin merkezinde yer alacaktır. Yeni bir silahlanma yarışı. Yapay zeka, uluslararası arenada yeni bir silahlanma yarışına yol açmaktadır. Ülkeler, askeri yapay zeka yeteneklerini geliştirme konusunda birbirleriyle rekabet etmekte ve bu da küresel güvenlik dinamiklerini etkilemektedir. Yapay zeka, savunma sistemlerinin yeteneklerini dönüştüren ve geleceğin savaşlarının doğasını yeniden şekillendiren yıkıcı bir teknolojidir. Yapay zekanın veri analizi, otonom sistemler, siber güvenlik, lojistik ve hedefleme gibi alanlardaki katkıları, askeri operasyonların etkinliğini ve verimliliğini artırmaktadır. Ancak bu dönüşüm, aynı zamanda önemli etik, hukuki ve güvenlik sorunlarını da beraberinde getirmektedir. Geleceğin savaşlarında başarılı olmak için ülkelerin yapay zeka teknolojilerini stratejik olarak benimsemesi, etik çerçeveler geliştirmesi ve uluslararası işbirliğini arttırması kritik öneme sahiptir. İnsan ve makine arasındaki işbirliğinin en üst düzeye çıkarıldığı, ancak insani değerlerin ve kontrolün korunduğu bir gelecek, yapay zeka çağında askeri gücün en önemli unsuru olacaktır.